Herkese merhaba. Bakalım civcivlerimiz ne yapmışlar. Üzerlerini sıkıca kapatmıştık hava soğuk diye. Evet. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bakalım bir. Her tarafı simsiyah bu civcivin, ayakları da siyah. Gel bakayım, gel gel gel. Yok. Evet, ayakları da siyah. Bizim siyah köy horozunun yavrusu olsa gerek. Şuna bir bakalım. Gel çocuk, gel bakayım. Hmm. <laughs> Ana kucağını biraz hafif bırakmıştım. Tamamen örtmemiştim. Tamamen örttüğüm zaman terliyorlar. Çok aşırı sıcak geliyor. Bu defa üşümüşler sanırım. Hepsi bir yerde toplu olarak duruyorlar. Arkadaşlar bir haftayı geçtiler civcivler. Sağlık durumları iyi. Bir tanesi öldü. Tam olarak gelişmemiş yumurtada. Birkaç gün yaşadı, öldü. Diğerlerinin durumları da gördüğünüz gibi. Civcivlerin tamamı köy tavuğunun yavruları. Evet, şimdilik bu kadar. Hayvanları daha fazla üşütmeyelim. Bir yem takviyesi, su takviyesi yapalım. Sonrasında kapayalım. Çünkü bugün hava yağmurlu. Tekrardan görüşmek üzere.